Selam arkadaşlar, Tufanın Köşesi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bugün mutantlarla dolu bir Minecraft oynayacağız. Mesela her ol, gör, mesela zaten şu an yerdeki çimler bile değişti. Çimler bile mutantlaştı. E, gördüğünüz her bir canlının ama her bir canlının mutantı karşımıza çıkacak. Ne olursa olsun. Ha, o ne abi? Hı. Mesela golemin mutantı var mı? Bu arada şey canavarlar yani hayvanlar değil. Hayvanlar işte köyler falan değil. Golem arıyorum şimdi bir tane. Ee, golemin mutantı vardır belki. Golem mutant mısın lan sen? Artık golem. Neyse, ee, şöyle yapalım. Bize bunun yumurtaları var mı? Ee, mesela oyun değişti. Bu ne? Bu var mıydı misal? Allah Allah. Yoktu galiba. Yaratık yumurtalarında, evet abi. Ee, çapulcu. Bunu bilmiyorum. Bunu da alalım. Bunu da al. Bunlar normalde olmayanlar. Ee, bunları hangi uygulamayla yaptığımı yorumlara yorum şey açıklamaya bırakacağım. Belki yorumlara da bırakırım ama şimdi biraz uzağa gideceğim. Ee, köylüler bir şey yapmasınlar. Merak ediyorum nasıl bir şey diye. Sonra onları savaşmayı falan deneyeceğim. Çok çok dehşet olacak. Neymiş bu mesela? Bu ne abi? Pardon, bakar mısınız? Bir durur musunuz? Şuna bak. Bu ikisi kapışır mı? Aha. Evet, kapışmasını izliyoruz. Abi mükemmel. Abi şu an bunu akşama kadar izleyebilirim. Ağzına mı tutuyor onu? Mutant iskeletin canını buradan görebiliyoruz, mutant iskeletin canını. Kavgayı bıraktı. Aa bak, canı doluyor. Hala savaşıyorlar. Neyse, buradan uzaklaşıyorum. Bunlar savaşsın dursun. Uzaklaşacağım. Bunlar da savaşa dursunlar. Bunlar bir süre sonra savaşı bırakırlar. Ee, hemen şuraya bir tane e, pig zombi. De bu neymiş? Bunlar kavga etmiyorlar. Aha. Kavga edecekler galiba şimdi. İşte bunlar da çok kavga etmiyor. Bunlardan da yiyorum. Bir yangın başlattılar ama orada. O zombi domuz adam e, mutantı gittiği yeri yakıyor galiba.
Selamünaleyküm. Oğlum bir öldüremediniz lan birbirinizi. Neyse mutant. O neydi abi? Neyse. Aha. Ha, şeymiş, domuz. Biraz daha böyle gidiyorum ve bu neymiş? Zombi. Mutant. Bu neymiş? Enderman mutantı. Abi. Böyle yapabiliyor muyuz? Mesela sana bir vurup sonra sana da bir tane vurup savaştırabiliyor muyuz sizi? Böyle savaşıyor musunuz? Enderman savaşmıyor. Neyse. Biraz da ilerleyeceğim ve Enderman'le iskelet savaştıracağım. Ha. Hadi Enderman koçum. Hadi koçum benim. Hadi Enderman. Hadi Enderman. Hadi Enderman. Aha bak Enderman'e bak. Bu özelliklerini biliyordum Enderman'in. Bak şimdi bir sürü Enderman oluşacak ve hepsi de buna saldıracak. Abi bunu iki bin on altı yılından beri biliyorum ben Enderman'in mutantının böyle özellikleri olduğunu. Dur bakayım kim alıyor. Hadi oğlum. Ama bak beni de uzattı. Uzamattı, kendim gittim bilmiyorum. Neyse bu iskeletti galiba. Bakayım. Değil. Bu iskeletti galiba. Bu da değil. Bu iskeletti. İskelet miydi? Oğlum iskelet hangisi? Ana! Şuna bak. Şuna bakacağım abi. Şunların dövüşüne bakacağım. Bunlar ikiye bir oluyorlar. Neyse abi devam edeceğim. Çok güzelmiş. Şeye bakacağım şimdi. E, demir golemle nasıl savaşıyorlar diye. Savaşabiliyorlar mı diye. Mesela bir tane demir golemi yapalım. Hmm, demir nerede? Demir, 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 demir. Demir bloğu şöyle al. Demirle e, şey kapıştıracağım. Daha bir sürü şey var bu arada. Yani bu kullandıklarımdan daha fazla da var. Bunlar benim alttaki envantere sığmadığı için alamadım. İşte bunu oluştur böyle. Sonra bu Enderman galiba. Abi Enderman'e boy farkına bak. Alt çenesi yok galiba Enderman'in. Enderman tamam yeter yeter tamam.
And o Enderman Reis. Mutant oğlum nasıl kazan bu ne? Ha, bir de gül düşürdü. Ha. Bu ikisi kapışıyor mu? Şimdi bu kapışıyor mu bunlar? Bunlar kapışır. Neyse e, burada Enderman aldığını gördük. Enderman adamım benim. E, sonra şöyle yapacağım. E, Demir Golem'le e, yanlış yaptım. Spider Pig galiba. Neydi bu? Spider Pig. Aynen. Kim alacak ona bakayım. Oğlum bu kötüymüş lan. Yok bundan iş olmaz. Vallahi gitti be. Bak bir vur. Abo berbatmış bu, neyse iki üç tane koyalım da. Abi takıldığı yere bak abi. Golem yapma bunları golem. Senin savaşman lazım golem. Hadi koş. Git saldır onlara. Ya golem yapma böyle. Bunlar hiçbir şey ya bu. Ne neydi bunun ismi? Bu ne? Oba. Bak bundan bir şeyim var. Bunun bir gideri var. Gideri var derken yani. Ee, golemin bir gideri var. Ama suya giderse bitti. Suya giderse bitti. Ama gitmedi. Aha. Nereye atıyor abi onu? Ha bunu atıyor içindeki. Bu suda zarar görüyor mu? Yani altında buz yapıyor. Şey yapalım bunu Ender eee Ender ne ya? Ee, Enderman'in ile kapıştıralım. Bunlar hala burada kapışıyor ya. Şaka gibi hala kapışıyor bunlar burada. Abi mesela ben şey zannettim. Enderman'in mutantı kaybedecek zannettim ama kazandı. Şimdi bu e, Enderman'in mutantı, bu da başka bir mutant. Mesela kim alacak? Bu şaka gibi. Ha bak o iskelet diğerini almış. Enderman'i vuramıyor ki.
Aa bak. Ha, mutantı, iskeleti mutantı gökyüzünde yağmur yağdırıyormuş. Şey, e, ok yağmur yağdırıyormuş. Enderman kızdı. Bak onu vuramaz. Vuruyor lan ama şey olduğu için, mutant olduğu için normalde vuramaz. Normalde vuramaz. Hemen şöyle e, saati öyle ne yap. Lan iskelet öldü abi. Mutant iskelet gitti. Aa bak kemiklerini düşürdü. Şunun canı kaç ya şu. Bak aa gökyüzünde hala lan iskeletin parçaları. Ölen iskeletin parçaları bunlar. Neyse. Ee, ben asıl deneyimi yapacağım. Yapamadım bir türlü deneyimi. Bu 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 kimle dövüşüyor? Oğlum her yerde bir mutant var ya. Mutant olmayan bir yere gideceğim. Burada yok. Bu ee, ne golemi bu? Ya sen bu muydu? Ee, buz golemi. Evet. Bir de Enderman'ı de koy yanına. Çok mük, çok mük bir kavga alıyor şu an. Mük. Evet, şu an ee, kim önde? Anam beni de attı. Mutant golem kaybetmek üzere galiba şu an. Bakabilir miyim senin canına? Oho, mutant golem kaybetmiş. Enderman suya inemiyor ki. Aa iniyor, yok bir şey olmuyor. Peki bunun canı kaç? Bunun. Oğlum bir yaklaşsa yanına var ya, bir gelse. Bunun canı kaç? O yanına geldi mi bitirdi işini şu an. Ama güzelmiş bu, bu şeyi beğendim. Ve bitti. Evet o zaman gençler, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bununla ilgili bir sürü video gelecek mutlaka. İşte e, Demir Golem versus e, şunlar bunlar falan filan, Inter Milan. İşte yüz tane e, örümcek domuz versus Iron Golem falan. İşte yüz tane büyücü versus bir tane Enderman e, falan filan. Öyle öyle gelecektir. E, size seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.